Arkadaşlar merhabalar. Uzun zaman sonra tekrardan bir vlogla karşınızdayım. Ee, ben de vlog yapmayı çok seviyorum aslında. Benim için de güzel hatıralar oluyor fakat işte koşturmaca vesaire derken yapamadık. Ama gerçekten özledim. Normal e, inceleme videosu, masa başı video yapmaktan sıkıldım. O yüzden hem bugün e, Huawei'nin yeni akıllı telefonu Mate elli Pro'yu inceleyelim, deneyimleyelim. Hem de size bugün ne yapacağımı göstereyim. Motosikletle dışarı çıkacağız. Biraz gezeriz, çay kahve içeriz. E, güzel olur diye ümit ediyorum. Bakalım siz de zaten güne ortak olacaksınız. Aynı zamanda özelliklerini de anlatacağım bu telefonun. Ee, şöyle özetlemek gerekirse en dikkat çeken tarafı büyük ihtimalle kamerası. Çünkü burada değişken diyaframlı, diyaframı kendi kısıp açabiliyor. bir dört diyaframı sahip en düşükte ana kamerası var elli megapiksellik. Şimdi telefonu şarj edeyim çünkü biraz şarjı azaldı. E, ardından yola çıkalım. Bakın gördüğünüz gibi çok hızlı şekilde şarj oluyor. Şu anda altmış altı watt hızında şarj olabiliyor. Riva'ya geldik. Burada şimdi biraz kahve içeceğiz. Manzara da çok güzel. Bayağı da sakin buralar. Pazar olmasına rağmen. Çünkü çok uzak. <laughs> Motor da bayağı bir kirli. <laughs> En son yağmurda çıkmıştık, o yüzden yıkanmaya ihtiyacı var. Burada epey rüzgar var. <laughs> O yüzden sıkı sıkı giyinmemiz lazım. Yağmur mu içiliyor? Evet. Şimdi size biraz da telefondan bahsedeyim. Şöyle kılıfını çıkartayım da şu arka tarafını göstermek istiyorum. Bu Mate elli Pro e, imza telefon diyebiliriz Huawei'nin. O yüzden epey önem veriyorlar. Ve tasarım konusu da bence çok güzel olmuş. Arka tarafta kamera adası çok kibar gözüküyor bence. dört tane kameraya rağmen aynı zamanda epey şık. Öte yandan şu e, cam yüzey var bendeki bu model. Fakat bunun turuncu vegan deri olan versiyonu da var. O da çok güzel. Kesinlikle almayı düşünüyorsanız ona da bakmanızı öneririm.
Şöyle kasasına baktığımızda altı nokta yetmiş dört inçlik yüz yirmi hertzlik ekrana sahip. Ekran kalitesi de zaten tartışmaya gerek yok. Çok güzel. Ee, öte yandan suya dayanıklı. Bu da çok önemli. <laughs> Yağmurlu havalarda vesaire. Hani telefonla video çekme konusunu ben bu yüzden çok seviyorum. Hiç endişe etmeden kullanabiliyorsunuz. Kameraları çok güzel. altmış dört megapiksellik telefoto kamerası var. Optik görüntü sabitlemeye sahip buradaki periskop kamera. bir bölü dört diyafram ile dört diyafram arasında geçiş yapabilecek, ara değerlerde de durabilen, kısılan bir diyafram var. Yakından göstereceğim şimdi size. Ve elli megapiksel çözünürlüğü var bu ana kameranın da. Derinlik algılama sensörü ve bir tane de, e, on iki megapiksellik ultra geniş açılı kamerası bulunuyor. Hepsiyle topladığınızda dört K altmış kare görüntüler elde edebiliyorsunuz. E, çözünürlük anlamında da oldukça iyiler. Yani kamera kalitesi konusunda, e, çok iyi, çok iddialı bir telefon olduğunu söyleyebilirim. Zaten D X O Mark'ta birinci oldu bu telefon. O yüzden <laughs> siz de, e, eminim ki benimle aynı fikirde olacaksınız. Öte yandan işlemcisinden de bahsedeyim. Snapdragon'ın en güçlü işlemcisi de bu cihaz içerisinde yer alıyor. Sadece dört G'li olan versiyonu. Bu da aslında, e, e, Huawei'nin yaşadığı durumlardan kaynaklı dört G. Elbette bir de Google tarafı var. Google, e, uygulamalarını, servislerini kullanma konusu. Alternatifleri var. Huawei'nin kendi geliştirdiği işte hava durumundan galerisine, App Gallery'ye pek çok, e, alternatifi var. Onları da kullanmak isterseniz Google uygulamalarını işte o zaman da mağazadan G-Space'i indirip onu kullanabilirsiniz. İçerisinden Google uygulamalarına veya daha pek çok uygulamaya erişebiliyorsunuz. Mağazadan direkt Play Store'a bağlanıyor. Bununla birlikte zaten WhatsApp, Instagram gibi uygulamaları da, e, haricen A P K olarak indirip kurabiliyorsunuz. Yani bunun içerisindeki işletim sistemi yine Android işletim sistemi. Orada bir problem yok. Zaten bunu sık sık anlattım daha önceki uygu-, videolarda da. Hani şöyle söyleyebilirim. Bu telefonun özellikle tutuşunu çok sevdim. Çünkü, e, ana telefonlarda, böyle amiral gemisi olarak adlandırdığımız telefonlarda ekranlar büyüyor vesaire ama burada çok büyütmemişler. Dolayısıyla hani şöyle benim kıstasım biraz şudur. Parmaklarım değiyor birbirine. <laughs> Dolayısıyla güzel kullanabiliyorum. Bunu da sevdim ve biraz da kavisli. O da aslında bu tutuşu kolaylaştırıyor. Durumlar böyle. Burada çok fazla vakit kaybetmek istemiyoruz çünkü hem biraz yağmur çiliyor. E, epey de soğukmuş burası. Aşağısı bayağı günlük güneşlikti. Burası bayağı kapalı görüyorsunuz. Buradan şimdi kalkalım ve tekrardan sahile Beykoz tarafına gidelim. Orada devam ederiz yine. Şimdi yağmur hızlanmaya başladı. O yüzden, e, hızlı şekilde buradan uzaklaşacağız. <laughs> E, bayağı da üşüdük. Motoru nasıl çalıştırdığımı da size göstereyim. Cebimde anahtar var. Burada cebimde. Şuna basıyorum bir kere. Bir çıt yaptı. Şimdi açabiliyorum. Gördüğünüz gibi açıldı.
Aynı günden tekrardan merhaba. <laughs> Havayı görüyorsunuz. Şu an Bebek'teyiz. O yüzden e, burada hiç yağmur falan yok. Şu bulutların orada kaldı bizim yağmur geçişine maruz kaldığımız yer. Ama burası bayağı güzel. Şöyle arka tarafta göstereyim. Havada kararmaya başlayacak yavaştan. O yüzden çok güzel bir hava var. Burası biraz daha ılıkmış. Neyse ki. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldim tekrardan ve birkaç tane işim vardı. Baskı falan alacaktım. Bayağıdır üç boyutlu yazıcıyla ilgili çok bir şey paylaşmadım ama böyle bir şey yaptım. Bunu hatırlayanlar vardır. Üzerine şöyle bardak koyuyoruz. Bunu bir bardak olarak düşünürseniz bunun devrilmesini, içindekinin dökülmesini engelliyor. Aynı zamanda bununla birlikte başka bir aparat daha bastım ama onu nereye koyduğumu bilmiyorum şimdi. Şurada getireyim. Bakın aslında sistem bu şekilde olacak. Böyle bir şey. Bu kırılan versiyon. Şurası kırıldığı için tekrardan bastım. Biraz daha kibarını, küçüğünü basmak istedim. Ama ne olduğunu şimdi söylemeyeyim. Az çok tahmin ederseniz, edenleriniz varsa şöyle göstereyim. Şöyle telefonla ilgili deneyimlerimi tekrardan sizinle paylaşmak istiyorum. Ee, ekranını zaten çok seviyorum ben. Bu Huawei telefonlarda çok güzel e, gözüküyor. Aynı zamanda üst tarafında bir çentik var. Ve bu çentiği de çok e, seviyorum. Niye de diyecek olursanız çok büyük değil. Fakat e, telefona ayrı bir hava katıyor bence. Bilmiyorum, siz de düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Öte yandan telefonun en sevdiğim özelliği şüphesiz kameraları oldu. Çünkü arka taraftaki kameralar özellikle fotoğraf tarafında çok başarılı. Ee, mesela şöyle bir şey yaşadım. Onu sizinle paylaşayım. Ee, bu e, on kat yakınlaştırma yapabiliyorsunuz. İşte optik birleşip on kat yakınlaştırma yapıyor. Bununla mesela e, özellikle geçen kapının önüne bir otomobil e, park etmiş. Plakasını da merak ettim. Plakasına bakayım dedim. Ve bu telefonda tekrardan zoomladım. Net şekilde plakayı okuyabildim.
Şu anda video kaydını Huawei Mate elli Pro ile yapıyorum. Ve Belgrad Ormanı'ndayım. Ön kamerasıyla dört K video kaydı yapıyorum. Şöyle etrafta size göstereyim. Sonbahar, şahane renkler var gerçekten. Ağaçlar, yapraklar dökülmüş. Ve kalitesi de böyle. İsterseniz biraz da yürüyeyim. Telefon şöyle elimdeyken yürüyorum. Ve bunun çok güzel bir ayarı var. Video tarafında da ön kamerayla ultra geniş açı gibi bir modu var. Geniş açı en azından. Şöyle mesela biraz yakınlaştırayım. Biraz daha yakınlaştırayım. Normal açı bu şekilde. Fakat siz bu kadar geniş çekebiliyorsunuz. Bu bayağı iyi bir özellik. Mesela böyle detayın çok olduğu ortamlar kameraları en zorlayan ortamlar. Dolayısıyla burada iyi çekiyorsa çoğu yerde iyi çeker.
Ana kamerada diyafram değerinin değiştirilmesi de güzel. Tabii bununla ilgili çok hızlı şekilde geçiliyor ama bir dört ve dört değerleri arasında hareket etmesinin avantajı ne diyecek olursanız,
Diyafram aslında mesela ikiden yirmiye kadarsa en güzel görüntünün verildiği diyafram değeri sekiz diyaframdır. Fakat sekiz de düşük ışıklı ortamlarda kötü sonuçlar doğurur. Dolayısıyla burada hareketli olması, tıpkı fotoğraf makinelerindeki gibi, örneğin böyle lenslerdeki gibi hareketli değişken diyaframın olması, istediğinizde siz düşük ışıktayken en açıkta, yani bir bölü dörtte, bir dörtte kullanabiliyorsunuz. Veya aydınlık ortamdasınız, çok daha keskin görüntüler elde etmek istiyorsanız işte o zaman F dördü alıyorsunuz ve böylece çok daha iyi görüntüler yakalayabiliyorsunuz. Ve burada aslında en önemli yenilik, daha önce farklı markalarda da görüyorduk bu özelliği, birkaç defa gördük en azından. Burada ise bir dörtten dört aralığında ara değerlerde de kullanabiliyorsunuz. Yani mesela hemen şöyle yapalım. Şu anda F bir dörtte bunu üç beş, iki beş, üç nokta iki gibi aralı değerlerde de kullanabiliyoruz. Bu da büyük esneklik sağlıyor kesinlikle. Bu tarz videoların, vlogların devamını getirmek istiyorum açıkçası. Lütfen siz de düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Hem böyle kullandığım teknolojileri sizinle anlatayım, hem gündelik yaşantıda neler yaptığımı göstereyim, hem de böyle bir şeyler ortaya çıkartmış olalım. Ee, en azından masa başında çekilen videolardan daha keyifli olur diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Siz de yorumlarınızı yazın. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Açıklama kısmında da Huawei Mate elli Pro ile ilgili detaylara göz atabileceksiniz. Oraya linkleri bırakacağım. Kampanya varsa kampanyayı da eklerim şüphesiz. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.